Toplanmalara izin vermemeliyiz. Gerçi aile dışında da genellikle en sevdiğimizden bulaşıyor bu virüsler.
Hı hı.
Sadece koronavirüs değil, o rinovirüs, influenza dediğimiz grip ve soğuk algınlığı virüsleri de en sevdiğimizden bulaşıyor. Çok elzem olmadıkça dışarı ve kapalı alanlarda görüşmeyelim. Özellikle yarın gece için uyarım bu. Çok fazla kalabalık ortamlara girmeyelim. Odayı sık sık havalandıralım. Temiz hava alalım. Çok öyle eski o hani tokalaşmalar, öpüşmeler sanki geri gelmiş gibi.
Geldi, evet.
Hani yarın da yani bunlara biraz dikkat edersek, çünkü özellikle yılbaşından sonraki 3-4 gün, yani salı ve çarşamba günü vaka sayılarının yüksek olacağı tahmin ediliyor Türkiye ve tüm dünyada. Çünkü kuluçka süresi 4-5 gün olduğu için ortalama kuluçka süresi, bu da salı ve çarşamba gününe geliyor.
Tabii.
Salı ve çarşamba günü vaka sayılarının Türkiye'de 50 ile 60 bin civarında olacağını tahmin ediyoruz. Tüm dünyada da bu vaka sayıları artacaktır diye tahmin ediyoruz ama bunu geri çevirmek tamamen kendi elimizde. Şu an 3. hatırlatma dozunda olmamış isek mutlaka olalım ve yarın geceyi dikkatli bir şekilde geçirelim inşallah.
Hocam hatırlatma dozu demişken Turkovac'ta